Herkese selamlar. Ben Recep Sercan. Çok güzel makinaların arasında kaldık. Yanımızda yüzlük C var, yüz onluk A var, yüz yirmilik A var. Case'teyiz. Case, Case, nasıl demek isterseniz telaffuzunu. Önceden söyleyeyim, bu video hiçbir şekilde işbirliği değildir. Görünen markalar için zorunlu reklam efendim. Umarım iyisinizdir. Geçmiş Ramazan bayramınızı da kutluyorum. Hepinizi büyüklerim ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum efendim. Çok güzel makinalar var. Bunları detaylı inceleyeceğiz makinaların. Ve ayrıca Instagram üzerinden de Recep Sercan Sezer nokta tr üzerinden de oraya da farklı içerikler yapıyoruz. Onu hanım yönetiyor. Bilginiz olsun. Yani ilk başta hanıma ulaşırsınız, bana ulaşırsınız ama ilk başta hanıma gidersiniz. Yani makine görüntü bakımından Avrupa'ya yaklaşmış bir makine. Ben bunu Kırklareli Tarım Fuarı'nda görmüştüm ama bir içine binmek de nasip olmadı. Şu an Trakya Karataş'tayız. Daha önce Karataş'ın R D dört yüz dördünü çekmiştik. Case'i, Case'yi nasıl demek isterseniz ikili satıcıları kendileri oluyor. Karataş oluyor. Eski case'ten ilk başta bir gözle görülür şekilde uzamış makine ve görüntü bakımından da öncekine nazaran birazcık daha Avrupa, birazcık daha teknolojiyi hissettiren bir ön paneli mevcut makinenin. Tabii ki Avrupa serilerinden de farkları var. Maxxum serisi bunun bir boy büyüğü. Onunla da farkları var ama bu daha böyle küçük parçalı güzel bir şekilde düzenlenmiş. Makinenin akranlarına göre, yani yüz yirmilik diğer makinalara göre farklı firmalara uygun, gayet güzel alınabilir bir makine. Bu da Türk Traktör'de üretiliyor, montajlanıyor biliyorsunuz. Üretiliyor demeyeyim, montajlanıyor. Bu makinelerin de fiyatlarını birazcık daha uygun kalmasını sağlamış. Bakalım makineyi detaylı tanıyacağız. İç, dış, tasarım vesaire bütün teknik verileriyle tanıyacağız. Umarım güzel bir video olur. Hadi başlayalım. Case'i tanımak istediğimizde yenilenmiş yüzü komple, her takım taklavatı büyük ihtimal yenilendiğini düşünürsek ilk gözüme çarpan şey merdivenleri oldu. Diğer makineler çok sağ kapı tarafını veya bu tarafları çok kapatıyor. Bir sağ kapı kullanılmaz hale geliyor. Bunu düşünmüşler, merdiven de koymuşlar. Kolay bir şekilde çıkabilirsin. Şimdi hemen bir yoklayalım bakalım her videomuzda. Bak var. Bu beni bitiriyor. Süper bir şey bu.
Ben buna bayılıyorum.
Geniş de ve ayrıca sağlam, yani sesinden de sert vurmamın sebebi bazı malzemelere çok sert vurduğumun farkındayım, böyle şak şak vuruyorum. Ama bunu sesle veya bir size sonuçta gösterebilecek yanımda olsanız keşke, yanımda abi hep beraber anlattık ama sesle anlatıyorum ki makinenin sağlamlığını vesaire en azından bir fikriniz olsun diye söylüyorum. Güzel noktaları var, geliştirilmiş noktaları var ama bazı göze çarpan farklı noktaları da var. Şunu manada söylüyorum. Motoru zaten detaylı inceleyeceğiz ama İlk gözüme çarpan kablolar çok dışarıda olması. Tabii ki de muhafazalı. Makinelerin komple muhafaza yapmışlar. Kordonlarla kapatmışlar ama bu önemli bir nokta. AdBlue'lu Faz beş motor. Egzozu da gayet güzel bir yere koymuşlar. Çok kalın değil. Güzel muhafazaları vesaire çok uygun. Traktör üretimi makinalarını söylüyorum. Kabinleri çok geniş ve ferah oluyor. O yüzden de bunu kaybetmeden güzel bir kabin tasarımı içeride var. Detaylı. Şimdi yavaş yavaş öne doğru geçelim. Makinamı ben de üç yüzlük case'imi koydum buraya. Ben bu, anca bunu alabiliyorum şu an.
Hak ettiysem
Eyvallah.
Bunu da koydum. Normalde kendisinin abisi olur. Makinenin ön tarafından bakmak istediğimizde teknolojik bir duruşu var. Tasarımı hoş ama bu çok fazla bu olunca ben rahatsız oluyorum aslına bakarsanız makine manasında. Niye diye rahatsız olabilirsin? Makine hava alıyor. Çok pozitif noktaları da var. Ama herhangi bir darbe durumunda bunlar çabuk deforme oluyor. En azından bir tane böyle bu tarafına örnek veriyorum. Kaput renginde bir kapama veya kaputu uzatma şeklinde olabilir. Tabii bunları düşünmüşler, yapmışlar. Benden daha iyi bildiklerini düşünüyorum. kırk kilodan bir, iki, üç, dört, beş, on tane dört yüz kilo bir ağırlığa sahip. Bunun ön takıldığı yerin de kendine bir yetmiş ve yüz kilo arası bir ağırlığı vardır minimum. Yan tarafına geçecek olursak biliyorsunuz artık bu motorlar Fiat F P T motor olarak geçer. F otuz altı motor var bunun içerisinde. F P T motor Fiat Powertrain Technology, yani Fiat motoru düşünebilirsiniz. İsterseniz Iveco'da düşünebilirsiniz. Aynı zamanda farklı firmaların da kullandığı makinalardan biri, motorlardan biri. Söz gelimi Landini de bu motorun benzerini kullanıyor. Üst tarafın kabinin Case ve Nivole lantlarını zaten biliyorsunuz hafif yukarıya doğru böyle hafif kavisli ve sunroof'u da onun şeklinde ona uygun bir görüntüsü var. Bu da herhangi bir kepçe takma durumunda tepeyi kaldırdığınız kepçenin veya balya çatalı örnek veriyorum o gibi şeylerin kolay görünümünü sağlar. Işıklandırma konusunda tepeye ve yukarıya, aşağı ve yukarı büyük ihtimal hareketli bir ışık var ama ışık birazcık daha isteyebilir. Ben ne kadar çok ışık olursa benim için o kadar etkili oluyor. Çok geniş ve çok güzel aynalara sahip. Motorun kaputunu kaldıralım ve yavaş yavaş içini, motorunu ve teknik detaylarını biraz tartışalım. Yavaş yavaş bir kaputu kaldıralım. İçinde motorumuzu bir görelim. Hem de motorumuzu daha detaylı bir tanıtayım sizlere. Çok hafif bir kaput. İlk başta fark ettiğim nokta o oldu. Kendinden pistonlu, kendi inip kendi kalkıyor. Tabii ki de yardım isteyebilir. İndirip kaldırırken o kadar olacak. Bu gördüğünüz makina biliyorsunuz Türk Traktör, her yerinde zaten Türk Traktör'ün logoları vesaire mevcut. Şimdi tanımak istediğimiz bu makineyi F otuz altı motor olarak geçer. Fiat e, F P T motor üç bin altı yüz C C dört silindir bir makine. A ailesi için söylemek istediğimizde yüz on beygirden yüz on yedi beygire kadar ve dört yüz elli Newton metre torktan beş yüz altı Newton metre torka kadar bir ailedir. üç tane makine yüz, yüz on, yüz yirmi. Şimdi bunu tanımak istediğimizde bunun nominal tork değeri beş yüz altı ve bu torku da bin üç yüz devirde veren bir makineden bahsediyoruz. Faz beş motor, AdBlue'lu, yani maalesef mi diyeyim artık, ne bileyim ben, doğayı sadece traktörlerle korumamalıyız bence. Elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Kamu spotu yaptım şu an istemsiz. <laughs> Makina derli toplu ve güzel, kaputa güzel yerleştirilmiş bir. Şu tarafları zaten kilitlidir. Buraları kendin açman gerekiyor. Muhafazaları mevcut. Yani motor yağını buradan ekliyorsunuz. O gözüme çarptı. Filtreleri her iki tarafta da filtreleri mevcut. Egzoz sistemi yukarıda, turbosu da bu sağ altta anladığım kadarıyla. Bu makinelerin hava filtreleri benim gözüme nedense çok küçük geliyor. Birazcık daha e, büyük hava filtreleri ihtiyacı olurmuş diye tahmin ediyorum. Makina kompakt bir şekilde düzenlenmiş. Yani içi dışı dolu dolu bir makineden bahsediyoruz. Bütün radyatörleri vesaire burada. Sağ tarafında da Ekstradan filtreleri vesaire mevcut, mazot filtrelerinden bahsediyorum. E, önceden öbür taraf için de söylediğimde kablolar konusunda şu tarafı, sağ alt tarafı gö- göreceksiniz şu tarafta. Kablolama kısmında birazcık da iyileştirme isteyebilir bence bu makine. Makine tamam yerden daha yüksek ve daha geniş bir yapıya sahip eski serisine göre. Ama o serinin de çok uzun bir dönemi vardı ve çok düzeltildi. Çiftçiler tarafından, bizim tarafımızdan sevilen makineler. Bunu da o hale getirebilirler ve söyledikleri üzere, bu tabii ki de benim şahsi olarak araştırdığım bir durum değil ama çok satıldığını söylüyorlar bu makine için. Makine her yeriyle derli toplu iyileştirilecek noktaları var ve dur bakalım. Şöyle söyleyeyim, ışıklandırmalarını görüyorsunuz. Makinenin ışıklandırmalarına fazlaca çalışılmış, güzel ama buraları çok delikli olması bunu toz alması anlamına geliyor. Bunlar çok fazla tozlanabilir. Benim kendi kişisel görüşüm. Burada ne var lan? Saplı, P T bilmem ne. Şanzımanlar oraları gidiyor. Şimdi yakıt deposu yüz altmış beş litre bir dizel mazot deposu mevcut ve on altı litrede bir AdBlue deposu mevcut. Ama genelde akranları yüz seksen ile iki yüz yirmi litre arası yakıt deposu genelde koyuyorlar. Olabilir mi? Olabilir. Tabii tercihe kalmış. Gayet yeterli bence. Bu makinenin şanzımanı diğerlerinden biraz farklı, sekize iki gibi düşünebilirsiniz. Yani otuz iki otuz iki ama bunun içinde sürüngen vites de var. Sürüngen vites de sıfır nokta yirmi altı yirmi yedi değerlerine kadar düşüyor bu makine. sekiz ana vitesi iki takviyeye böldüğünüzü de düşünebilirsiniz. E, makine öyle bir şanzımana sahip. Şanzımanı yenilenmiş, yarı otomatik bir şanzımandan bahsediyoruz. Kullanıldıkça anlaşılacak makine diğer firmalardan birazcık farklı. İçinde detaylı anlatacağız. Şu an bu makinenin dingil mesafesi iki buçuk metreden birazcık daha az ve genel uzunluğu da dört nokta beş doksan sekiz veya beş dört nokta altı metre olarak düşünebilirsiniz. Şimdi genel yükseklik ve genişlik de değerleri değişiyor. Kıçtan genişlik söyleyeyim. İlk başta tekerlekleri vereyim, ondan sonra daha net bir şekilde size anlatmak istiyorum. Şu an bunun üzerinde Lassa bir lastik var. üç yüz yetmiş yetmiş yirmi sekize bu dört yüz yirmi seksen beş otuz sekiz jant lastik takımı kullanıyor. Şu an gördüğüm kadarıyla orta balon bir lastik var. Genel yüksekliği tabii ki de değişir kullandığınız her türlü ağırlık lastik jant takımına göre. Yüksekliği iki yediden birazcık daha fazla, iki sekize tekabül ediyor. Kıçtan genişliği ise bir nokta altı metreden iki metreden birazcık daha fazla hale gelebiliyor. Tabii bunlar kullanacağınız şeylere bağlı. Ağırlıklarından falan da bahsetmek gerekirse ilk başta önde on parçadan kırk kilodan dört yüz kilo bir ön ağırlığı var bunun. Takılan yeri de düşünürseniz onda yetmiş veya yüz kilodan biraz fazla olduğunu düşünürsek beş yüz kiloya tekabül eder bu. Arka tarafında evrensel yıllardır aynı olan şu ağırlıklar mevcut. kırk beş kilodan üç tane var bunda. Yani yüz otuz beş kiloya tekabül ediyor. Bu ağırlıkları kaldırdığınızda makinenin genel ağırlığı dört ton sekiz yüz seksen kiloya tekabül eden bir ağırlığı var. Ağırlığı da güzel. Torku da iyi. Ayrıca motorda ta söylemediğim bir şey aklıma geldi. Bu Tekrar söyleyeyim. Bunda yüzde kırk iki bir tork rezervi var bu motorda. Tork rezervi ne demek? Bilmeyenler için söyleyeyim. Bilenlerinizin tecrübesine ve bilgisine saygı duyarak. Tork rezervi demek düşük devirde makine ne kadar yüksek tork devri olursa o kadar az bayılma şansı olur makinenin. Ağırlık bir yük bindiğinde düşük devirde boyutuna ve gücüne gayet iyi etki edebilecek bir seviyede. Şimdi çamurluklarında hidrolik indirip kaldırma ve kuyruk mili açma tuşları mevcut. Şeyi şöyle söyleyeyim, çamurluğu birazcık daha sert olabilirmiş. Plastikten yapılma bir tık daha böyle, bak burası gibi değil, plastik aynen. Birazcık daha sert bir malzeme ihtiyacı olabilirmiş. Şimdi makinenin iyi yönleri var. Birazcık bana düşük gelen yönleri de var. Bu makinenin baştan söyleyeyim kabin süspansiyonu mevcut. Yaylı sistem kabin süspansiyonu var. Şurada daha net bir gösterelim. Onları da bir görün istiyorum. Şimdi orada da bayağı bir boşluk var. Kabinle e, şanzıman arasında çok büyük bir boşluk var. Bu ısıya da etki sağlayabilir. Hani düşünmüşler, bayağı bir boşluk olması birazcık diğer şeylere göre bu yüksekliğine de etki etmiş olabilir. Biraz farklı geldi. Bu makinenin iyi yönleri, kötü yönleri var dediğim gibi. Bu makine tip iki bir orta hidrolik kola sahip bir makinamızdan bahsediyoruz. altı tane hidrolik çıkışı var. İkisi orta kola takıldığını düşünürseniz dört tane emrinize amade şipşağı mevcut. Şu an bu makine hidrolik kolları beş bin yedi yüz kilo kaldırıldığını söylüyor. Teknik veriden bahsediyorum. Ama ek yardımcı pistonları bir tık daha e, kalın olabilirmiş. Şu pistonlardan bahsediyorum. Şu parmaklarımdan düşünürseniz. Diğer akranlarına göre birazcık daha şey geldi, ince geldi benim gözümde, bilmiyorum. Siz daha iyi değerlendirirsiniz. Gergi kolları gayet sağlam bir malzeme. Bu yan kollarının kalınlığı da ve genişliği de gayet iyi. Ekstradan bu makinamızda altı frezeli bir P T O kullanılmış. beş yüz kırk, beş yüz kırk E ve bin devir bölü dakika bir P T O hızlarına, kuyruk mili hızına sahip olabiliyorsunuz. Kusura bakmayın, bazı durumlarda kekeliyor gibiyim ama hava soğuk, güneşli olduğuna bakmayın. Şu an gerçekten soğuk bir hava var. O yüzden tekrar özür diliyorum. Yanlış söylediğim veya kekeleyerek söylediğim, rahatsız olduğunuz durumlar için söylüyorum. Asansör çekimiz de mevcut bu makinede. Arka takımlarının düzeni ve boşlukları vesaire gayet iyi, konumlandırması gayet iyi. Her yere rahat bir şekilde ulaşırsınız. Şu gördüğünüz olan da şanzıman yağıdır. Kuvvetli muhtemel cam suyu vesaire o gibi şeyleri buralarda her şeye ulaşıyorsunuz. Makinenin arka takımları vesaire gayet hoş, güzel. Yani motorun e, kablolamasını, motorun iç tarafını söylüyorum. Motorun kablolaması birazcık gözüme sıkıntılı gelmişti ama arka takımı gerçekten gayet daha toplu. Güzel. bir yetmişlik adamın gözünden şu şekil görüyorsunuz. Dediğim gibi kabin olarak gayet ferah bir kabine sahip. Üst çıtası ve yan çıtaları gayet sağlam ve ince yapıda. Bu yüzden de iyi. İlk başta şöyle bir direksiyonun derinlik ayarı ve yükseklik alçaklık ayarı bayağı derin. Hani açı olarak da güzel ve derinliği de tek elle birazcık sert olduğu için çok oynamıyorum. Derinliği de gayet hoş. Direksiyonu vesaire gayet ince ve güzel yapıda, yeterli büyüklükte ve yeterli kalınlıkta. Kavrama ve kullanım konusunda herhangi bir problem yaşatacağını zannetmiyorum. Çatılı da gayet güzel yerde. Sadece bir tık daha uzun olabilir miymiş? Olabilirmiş. Case'in senelerdir Ön paneli aynı şekilde. Şöyle sizin için bir yarım kontak yapalım. Tak. Hafif bir selamlama. Görüyorsunuz bu tarafta akü şarjlarımız, e, vites durumlarımız, kuyruk mili, R P M yani anlık hızınız ve gaz devirleriniz mevcut. Şimdi makineye hafif bir çalıştıralım. Hadi bakalım. Hop. Makinamız çalıştı. Şu an boş, her, herhangi bir viteste değil. Şu an boşta makina. Debriyajı o kadar hafif ki yani ben gerçekten bugüne kadar kullandığım makinaların en e, yumuşak debriyajını bu makinede gördüm. Debriyajı muazzam. Çok iyi bir debriyajı var ve ses yalıtımı olarak da çok rahatsız edici bir ses yok. Yeterli seviyede deviri duyabiliyorsunuz. Bu, bu yönden de gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. Şimdi kontağımı bir kapatalım. Şimdi sağ tarafta görüyorsunuz genel dörtlüleriniz ve ışıklandırma kontrolleriniz. Ayrıca ön panelin ayarlarını yaptığınız tuşlar mevcut. Sol tarafta da bir kolumuzda da ekstradan hem ışıklandırma hem de silecek ayarlarımız mevcut. Sağ tarafa şöyle bir gelelim. Genel bir açıyı görelim. Sonra da yavaş yavaş makine dediğim gibi daha yeni gelmiş. Yine o yüzden de ben sizin için görüntü için yavaş yavaş açarak şu görüntüye çok aldanmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi vites bu tarafta ileri geri bir şeyi var. Şöyle hatta göstereyim size. Vites geçişleri normal. Arka tarafında bu makinamızın el debriyajı var. Bu tarafta da buçuklarımız var. Ayrıca park frenini de bu buradan eski Broadway'lerden düşünebilirsiniz. Park frenini alabiliyorsunuz. Hem el freniniz mevcut hem de bu frenle işinizi kolaylaştırabiliyorsunuz efendim. Şimdi yavaş yavaş böyle ufak ufak açıp size devam edeceğim. Sizin için de görüntü açısından rahatsız etmez umarım. Kusura bakmayın rahatsız olanlarınız <laughs> varsa. Genel tuşlarımız burada. Otomatik dört çeker, otomatik diferansiyel ve diferansiyel açma vesaire. Devir saatlerimizin maksimum veya minimum nereye kadar gitmek istediğimizi programlar açısından burada. Kuyruk milimizin hız ayarı burada mevcut. Dediğim gibi bu makinede beş yüz kırk, beş yüz kırk E ve bin devir bölü dakika bir kuyruk mili seçeneği mevcut. Ayrıca buradan derinlik ayarlarımız, hidroliklerin ne kadar hızlı inip kalkmasını istediğimiz ve maksimum nereye kadar inip çıkmasını istediğimiz ayarımız burada mevcut. Burada gördüğünüz gibi zaten altı tane şipşağımız olduğunu söylemiştim daha önceden. Burada el gazımız mevcut ve buradan da ekstradan derinlik ayarlarımız ve otolift sistemimiz bu tarafta mevcut. Ulaşım olarak da şöyle hatta koydum elimi. Ulaşım olarak da gayet uygun bir yerde. Ben çok beğendim. Şimdi burada gördüğünüz gibi bu tuşlar var. Bu tuşlar ne diye soranlarınız olabilir. Şunu söyleyeyim, bu makinenin bu tuş el debriyajı, burada da takviye gibi veya hızlı veya yavaş olarak düşünebileceğiniz vites konumları var. E kardeşim burada var. Niye burada tekrar koydunuz? Çok ince bir düşünce. Ben çok beğendim. Herhangi bir operatörün kullandığı herhangi bir durumda anlık ihtiyaçta buraya kadar bu uğraşmasın. Burada da olsun ki hiç elini kaldırmadan kolaylıkla Buraya tuşlara bassın, vitesini atsın veya el debriyajını kullansın diye. Bu çok ince ve hoş, yani gerçekten hoşuma gitti. Burada da ufak bir ekran var. Bu ekranda gördüğünüz gibi genel sinyallerimiz, sensör ayarları mevcut. Buradan da kuyruk milimizin çalıştırmak istediğimizde kullanacağımız buton. Sağ tarafa şöyle bir genel bakmak istediğimizde kelebek camlı güzel. Ben kelebek camlı yeni makinaları seviyorum. Böyle komple camlı olmasındansa tekrar tekrar açıklıyorum ama kelebek camı sigara içen adamlar için bulunmaz bir nimet oluyor ya da sunroof'tan zıpıtacaksın. Analog bir şeyimiz var. Klima kontrolümüz var. Burada ekstradan tepe ışıklandırmalarını açtığımız kapadığımız çevirmeli düğmemiz diyebiliriz ve buradan da sileceğimize su fışkırttığımız yerler var. Burada güzel bir ses sistemimizin kontrolcüsü bu tarafta ve çok büyük, gerçekten diğer firmalara göre çok büyük ses sisteminin e, kolonları mevcut. Bu gayet hoşuma gitti. Şu şekil bir arka cam yapısına sahip motoru, e, silecek motoru bu tarafta ama görünüşünüzü o kadar fazla etkileyecek bir yerde sayılmaz duruma göre. Şöyle buraya kadar gayet güzel bir görüşe sahipsiniz. Sağ tarafa veya sol tarafa döndüğünüzde yeterince önünüzde imkanınız oluyor. Sol tarafımıza dönmek istediğimizde bizi ilk karşılayan bu arkadaş oluyor. Bu devire, motor devrine veya tekerlek devrine göre kuyruk milini ayarladığımız kolumuz. Bu tarafta şöyle bir hafif sert çekiyorsun. Sert kaldırıyorsun. Burada da ufak bir saklama alanımız mevcut burada. El freniniz. Burada da ufak bir suyu, yani büyük bir buçuk litre bir suyu rahatlıkla alabilecek bir haznemiz mevcut. Bu tarafta da hostes koltuğumuz, operatör yardımcısı, co-pilot koltuğumuz bu tarafta. Dediğim gibi yüz yirmilik bir makina. Çok fazla bir boşluğu yok ama debriyaj ve frenlerin konumu birazcık daha direksiyon altında olduğu için çok fazla rahatsız etmez ama çok da rahat edemez. Makinenin genel, şey, makinenin genel olarak güzel noktaları da şu. Bir kere muazzam bir debriyajı var. Yani abartmadan söylüyorum. Şöyle yani bak, hatta şey yapayım, bilekten yapayım bak. Debriyajı tık gider. Yani ben de iyice gerideyim, gider. Tabii boyum kısa. Abi boyun yetişiyor mu diyenlere gelsin. Gerçekten traktörün içinde saatlerce çalışacak insanlar olarak şunu düşünürüz. Traktörün kabini çok ferah bir seviyede. Her şeyi görüyorsunuz. Tekerler arasını görüyorsunuz. Şöyle de bir ön tarafa da gittiğimizde şurada köpek balığı sırtı birazcık ince kalmış. Yeteri kadar görebilirsiniz. Ben makineyi şahsi olarak beğendim. Artık yavaş yavaş videoyu da bitireceğiz. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Kimsenin alabildiğine, var olanına bir sözüm yok. Ben de çiftçiyim. Hepiniz Hepimiz çiftçiyiz. Benim de makinalarım aman bundan iyi veya benim makinamı kötüledin değil. Her makine çok iyi. Önemli olan neyi alabilmek, neye sahip olabilmek, önemli olan nokta bu. Case'in yenilenmiş yüzünü gerçekten beğendim. Eski tipleri de şurada. Ayrıca şu tarafa bakıp da yüz X var, yüz on M var, C X seksen C var. Onları da ilerleyen dönemde bir tane farklı makine çekmeye niyetliyim. Tabii ki de yorumlar çok önemli dostlarım. Ne kadar beğenirseniz, ne kadar abone olursanız, ne kadar yorum bırakırsanız yorum atmayın. <laughs> Son zamanlar yorumlar düştü. Elinizden geldiğince çok sağ olun. Teşekkür ediyorum iyi, iyi gösterenlere de. Benim yol haritamı siz çıkartırsınız ve benim yol haritam demek sizin için daha iyi.
Merak edilen ve güzel olan noktalara ulaşabilmem demek. Yorumlarla oraya gidiyorum. İyi kötü belirli bir sınıra kadar her türlü yoruma açığım. Bunu bilmenizi isterim. Sadece boyumla alakalı yorumlar yapmayın. Ona <laughs> sinir oluyorum. Şaka şaka, alışık bir insanım ben. Dediğim gibi makine gerçekten yenileyelim diye yapmamışlar. Tamam, bazı noktaları hala aynı. Böyle ama aman tanrım süper bir değişiklik değil. Ellerinden gelen ihtiyaç dahilinde olan bütün her şeyi yenilenmiş gördüm ben. Makine kullanılabilirlik açısından bence başarılı. Motor açısından ismi olduğu için başarılı. Takım taklavat konusunda yer konumlama başarılı. Tabii ki birkaç tane eksi noktası var. Tabii eksi noktaları da olacak. yüz yirmilik makinalara göre fiyat konusunda gerçekten uygun olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de Trakya Karataş Case'in yetkili bayisi. Aşağıda numaralarını bırakırım. Onlarla iletişime geçersiniz. Dediğim gibi bu video hiçbir şekilde işbirliği değil. Görünen markalar için zorunlu reklam efendim. Zaten ben artık bir iki firmayla çalışmaya başlayınca her firma duydu ve gel kardeşim çekelim, gel kardeşim, tamam abi çekelim. Abi kardeş olduk çoğuyla. O yüzden bana bir maddi karları yok bunun. Çok büyük keyif alıyorum. Olabildiği kadar tecrübemle bu videoları yapmaktan keyif alıyorum. Sizin için de güzel şeyler yapabiliyorsam ne mutlu bana. Ekstradan recep sercan sezer nokta tr üzerinden hanımın yönettiği hesapta da farklı içerikler çıkartıyorum. Hava gerçekten çok soğuk. Birazcık böyle arada sürçülisan ettiysem affola. Bir dahaki video çarşamba günü, önceki videolarımıza da bakabilirsiniz. Bundan önce de güzel makineler çektiğimizi tahmin ediyorum. Onları da bakabilirsiniz. Bir dahaki çarşamba görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hadi Müfit gidelim yavrum. Hadi bay bay.